Çıkartmadım. Artık işçiler mitinglere, siyasi parti mitinglerine, başlara böyle şey alınarak, not alınarak götürülmüyor. Sendikasını özgürce seçiyor, parasını alıyor, alnının terini sadece Ankaralık için harcıyor. Sosyal yardımları kesecek dediler. Şimdi de bu işçi çıkaracak lafını Adıyaman'da duydum. Kamu personeli için bunlar gelirse hepinizi işten atar diyorlarmış. Yalanın biri bu. İkincisi sosyal yardımları kesecek dediler. Şimdi de Aile Bakanlığı'nın verdiği yardımları aynı şekilde kesileceğini söylüyorlar. Görmüşsünüzdür bugün Osmaniye adayı Sayın Bakan AFAD'ın kolilerini almış seçim bölgesine götürüyor. Ya yok yok dedim ya. Yok yok dedim. Biz de seçime girdik de bedavaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Şimdi uzun yıllardır izledik. Uzun yıllardır izledik. Ankara'da kamyonların arkasında Ankara Belediyesi yardım dağıtma aracı diye yazar. Koli koli, kapı kapı bunlar dağıtılırdı. Ne olur? İnsan onurunu incitiyorsun. Bu uygulamaya derhal son verdik. Başkent kart çıkarmak suretiyle o ailelerin kartlarına para yatırıyoruz. Eskiden sadece bir tüccar, malum bir tüccardan alınırdı. 150-200 milyon liralık. Bu rakamlar 2015-2016'lara ait. Onlar dağıtılırdı, makarnaya, bulgura talim ettirilirdi. Çoğunu da vatandaş yemezdi. Çünkü bizim insanımız makarnasını, bulgurunu kendi yapar. Dolayısıyla biz bu kartı vermek suretiyle Ankara'da 5-6 bin bakkalın da para kazanmasını aynı zamanda sağladık. O aileler, o kadınlar gidiyor, çoluğunun çocuğunun ihtiyacı neyse onu alıyor. Hani yardımları kesecektik ya, kırtasiye yardımı, sınavlara girerken yardım. Şu anda o destek alan ailelerin 60 bin evladı okullara ücretsiz gidiyor Ankara'da. Yeter ki okusun, gitsin gelsin diye. Yoklukla eşitlik olmasın, hissetmesin diye. 16 bin tane küçük çocuğun, 16 bin küçük çocuğun servis ücretini ödüyoruz. Şu kantin meselesi oldu. Bazı belediyelerimizi sokmadılar hatırlarsınız. Beslenme sepeti dağıtanları falan geri çevirdiler. Biz şu anda kantinin bize uyan, kartımızın kullanabileceğimiz şekilde uyan 15 bin çocuğa da her ay 330 lira yatırıyoruz. Günlük 15 lirayı diğer akranları gibi mahzun olmadan kantinden alışveriş yaparak harcıyor.
Sınav ücretlerini ödüyoruz demiştik. 100 bin tane öğrenciye, o çocuklara bayramda bayram harçlığı gönderdik. Pandemi oldu. Talimat alacaklar ya, onlar talimat alıp uygulanıncaya kadar online eğitime geçildi. İnternet yok. Çocuklar annesinin telefonunu alıyor, oradan EBA'ya bağlanıyor ama hemen interneti bitiyor. Annesi de kullanacak. 40 bin yanlış hatırlamıyorsam civarındaki çocuğa pandemi müddetince her ay 10'ar gigabyte interneti verdik. Eğitimden mahrum kalmasın diye. Kalabalıktan dolayı köylere gittiler. Köylerde internet yok. Tam 918 köyün 918'ine de internet bağlamak suretiyle o çocukların eğitimden mahrum kalmasının önüne geçtik. Daha yaptığımız bir sürü sosyal destek var. İki tanesini daha anlatacağım. Ekonomik sıkıntılar arttı, parasal değerler arttı. 5 yıl önceye göre şu anda aldığı maaşı aynı şekilde harcayamıyor. Baktık vatandaş altından kalkamayacak. Tam 200 bin aileye üçer ay müddette o soğuk kış günlerinde doğalgaz yardımı yaptık. Onları üşütmedik. Yine 200 bin aileye 17 aydır o çocuklar gıdasız kalmasın diye, o çocuklar akranları gibi beslensin, okumada güçlük çekmesin diye 16-17 aydır her ay Ankara'daki 200 bin ailenin hesabına, kartlarına birer kilo et parası yatıyor. Bunu başka hiçbir yerde harcayamıyor. Kart çalışmıyor. Sadece et alacak. O eve illaki et girecek. Söz vermiştik. Biz geldiğimiz zaman yardımları kesmeyeceğiz. Tam tersine daha çok artıracağız. Hiç kimse aç açıkta kalmayacak. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Eğitiminden mahrum kalmayacak demiştik, sözümüzü tuttuk. Şimdi de Sayın Genel Başkanımızın aile destek sigortası var. Bu bizim yaptığımız bunun mini bir örneği. İşte yapamaz edemez derlerken Allah nasip ederse sizlerin de oylarıyla iş başına geldiğimiz zaman ilk ortaya çıkacak projelerden birisi aile destek sigortası. Her evin bacası tütecek, hiç kimse üşümeyecek, yatağa aç girmeyecek, eğitiminden mahrum kalmayacak. Bunun sözünü veriyoruz.
Arkasından tutturdular, bizler seçimi kaybedersek devletin bekası tehlikeye girer diye. Aslında şu anda beka gerçekten tehlikede. Mülteciler nedeniyle tehlikede. İşsizlik nedeniyle tehlikede. Pahalılık nedeniyle tehlikede. Aynı zamanda kiraların yüksekliği, enflasyona baktığınız zaman asıl devletin bekası şimdi tehlikeye giriyor. İnsanlar istediğini alamıyor. Fiyat pahalı diyene soğan kafalı diyorlar. Açız diyen varsa Türkiye'de diyor, tatilde gelenin köprüdeki kuyruğuna bakmış, ağzına diyor kürekle vurmak lazım diyor. Halktan koptular. Gelsinler, gerçekten insanlar istediğini alabiliyor mu? Şu pazarları milletvekilleriyle beraber bir gelsinler. Biz seçildiğimizde beka gidermiş. Seçildik. Beni engellemeyin, genel başkanına vakit kalsın. Seçildik. Beka gider dedikleri Mansur Yavaş, onların söktükleri TC tabelasını duvara çaktı geriye. Rahatsız oluyorlardı Türkiye Cumhuriyeti'nden. Niye rahatsız oluyorlardı? Birileri o tabelaların asılmasını istemiyordu da onlar rahatsız oluyorlardı. Şimdi aynılarıyla bizi suçlamaya kalkıyorlar. O geçti, o geçti, o geçti. Baktılar ki bekaya falan bir şey olmuyor. Bu adamlar işçi çıkartmıyor, yardımları kesmiyor. Ekrem Bey'in de İstanbul'daki seçimi iptal oldu. Yeni bir şeyler bulmaları lazım. Baktık, Ekrem Bey seçime mi gidiyor, başka yere mi gidiyor bilmiyorum. İstanbul halkı Ekrem Bey'i seçerseniz Mekke düşer. İstanbul halkı, İstanbul Ekrem Bey'i seçerseniz Kudüs düşer. Büyük İsrail kurulur. İstanbullular Binali'yi mi seçeceksiniz, Sisi'yi mi seçeceksiniz? Demediler mi bunları? Ne oldu? İstanbul halkı bu demokrasiyi katledenlere karşı büyük bir ceza verdi ve 800 bin fark atarak onları cezalandırdı. Şimdi yine aynısı olacak. Aynı sözleri söylüyorlar. Bir dakika, İstanbul bitmedi. İstanbul'da bu laflar da yetmedi. Yedek kuvvetleri var onların. Sürekli görüştükleri yedek kuvvetleri var. Onlardan mektup getirip televizyonda okuttular. Terörist başının kardeşini hapishaneden getirip televizyona çıkarttılar. Güleceksiniz bunlara, komik bulacaksınız gençler. Komik bunlar. Halkı saf zannediyorlar. Şimdi aynısını yapıyorlar yine. Şimdi yine tersten çakıyorlar. İrtibatta olduklarını sanki Millet İttifakı'nı destekliyor gibi konuşup Millet İttifakı'nın altı siyasi partinin demokrasiyle yan yana gelmesini sabote etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Kandil silah bırakmadıkça Kandil'den kim ne konuşursa konuşsun Kandil'in tepesine füze yağacak. İlla ki o silahı bırakacaklar.
Artık insan öldüremeyecekler, öldürmeyecekler. Ne Kürtleri ne Türkleri ölüme süremeyecekler artık. Şimdi bu konuşulunca hemen şunu söylüyorlar. Suriye operasyonları ne olacak? Ne olacak? Amerika ve Rusya orada YPG ve PKK'yı hala eğittiği takdirde onlara devlet kuracağım diye uğraştığı müddetçe o operasyonlar asla durdurulmaz. Bunu herkesin bilmesi lazım. Yine aynı şekilde artık başka sözleri kalmayınca insan bazen çocuklar yapar, haksız da olsa baktı karşısındakine söz söylemeyince bağırıp kavga etmeye başlar. Şimdi o duruma geldik. PKK'nın görüşleri belli mi? Belli. Federasyon, bayrakla sorunu var, Türklükle sorunu var, Cumhuriyet'le sorunu var vesaire. Peki Hüdapar'ın görüşleri ne? Onlar da aynı. Aynı, ne farkı var? Dolayısıyla biraz sonra onu Sayın Genel Başkanımız size anlatacaktır, merak etmeyin. Artık bu laflara tokuz, onları yutmuyoruz. Şimdi İHA ile SİHA ile ilgili bir şeyler de söyleyeceğim. Sevgili Nevşehirliler, 70'li yıllarda Aselsan kurulmuş, 80'li yıllarda Havelsan, TUSAŞ, bir sürü TAİ gibi güvenliğe yönelik tesislerimiz kurulmuş. Kim kurmuş? O zamanki hükümet kurmuş. Peki onlar hükümeti bırakırken evine mi götürmüş? Kendinden sonra gelen hükümete devretmiş. Şimdi diyorlar ki İHA'lar gidecek, SİHA'lar gidecek, TOGG gidecek. Ya nereye gidiyor? Partinin müzesine mi götürüyorsunuz? Onlar milletin parasıyla yapıldı. Onlar milletin malıdır, sizin malınız değildir. Onlardan sonra gelecek inşallah, şimdi gelecek Millet İttifakı çok daha güzelini yapacak. Tertemiz yetişmiş uzman gençlerin önünü açacak, kendilerinin gelişmelerini sağlayacak. Şimdi Anadolu gemisi, övünüyoruz. Bu Anadolu gemisi aslında F-35'ler için yapılmaya başlanmış. F-35'leri Amerika vermiyor. O vermeyince İHA'ların, SİHA'ların kullanılacağı şekli getirmiş. Çok güzel olmuş, boşa gitmemiş. İstanbul'da epey bir sergilediler. Şimdi Ege'den dolandırıyorlar. İmkan olsa buraya da getirecekler. Sanki bizim göz bebeğimiz savunma sanayinin güzel bir örneği değil, seçim otobüsü. Maalesef şimdiye kadar kimse devletin milli mallarını bu şekilde siyasete alet etmedi. O yetmedi. Bir de hatırlarsanız geçen gün bir cami açılışında dediler ki bunlar Diyaneti kapatacaklarmış. Oradaki temiz Müslümanları kandırmaya çalışıyorlar.
Diyanet İşleri'ni Cumhuriyet Halk Partisi kurmuştur. Atatürk kurdurmuştur. Onu kaldırmaya kimsenin cecesi gücü yetmez. Ama ben şuna üzülüyorum. Sürekli televizyonlara çıkıp kendisi gibi oy vermeyenlere illet, zillet, sürekli hakaret. Ya biz siz gibi düşünmek zorunda değiliz ki. Cenab-ı Allah 7-7,5 milyar insan yaratmış şu anda dünyada. Hepsini farklı farklı yaratmış. Hepsinin dünyaya bakışı farklı, farklı ailelerde yetişmiş, farklı yerlerde, mahallelerde yetişmiş, farklı çevrelerde yetişmiş, oralardan bir şey kapmış. Dolayısıyla farklı farklı düşünecek. Yoksa Cenab-ı Allah hepimizi bir robot gibi yaratırdı, geçerdi. Diyor ki ben sizi farklı farklı yarattım ki kaynaşanız kaynaşasanız diye. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nı desteklemek de onların hakkı, Millet İttifakı'nı desteklemek de destekleyenlerin en tabii hakkı. Ama siz Millet İttifakı'nı destekliyorsunuz, o zaman şu şununla beraber, bununla beraber diye herkesi teröristlikle suçluyorlar. Bu yakışan bir dil mi? Şimdi ben şöyle bakıyorum olaya. İyi bir Müslüman nasıl olur? Ağzından bal damlar arkadaşlar. Kimseyi kırmaz. Kimseye iftira atmaz. Kimseye yalan söylemez. O zaman nereden çıkıyor bu kadar iftiralar, uydurup uydurup ortaya çıkarıyorsun? Caminin bahçesinde yalan söylemek uygun bir şey midir Allah aşkına? Artık diyorum ki ben, bugüne kadar Sayın Genel Başkanımız kendisine oy vermeyenlerle ilgili tek kelime etmemiştir. Bizler nasıl Ankara Büyükşehir'de seçildiğimiz zaman parti rozetini çıkarıp, Türk bayrağı rozetini takıp herkese eşit davranıyorsak, kimseyi ayırmıyorsak, herkesi kucaklıyorsak, kimsenin kimliğine başka şeyine bakmadan bir vatandaş olarak görüyorsak, o zaman Cumhurbaşkanı'nın da böyle yapması gerekirdi. Geçen bir yerde söyledim, madem biz teröristiz, Süleyman Soylu'ya da daha da 80 tane kaldı diyor. Şimdi hangisi doğru söylüyor bilmiyorum da. Terörist muamelesi bize yapmayın. Eğer yapacaksanız o zaman bu insanlardan vergi almayın. Vergi alırken vatandaş, oy kullanırken vatandaş değil, terörist. Bunlara göre seçime girmek serbest ama kazanmak yasak. Hepsi bizim olsun istiyorlar. Neden böyle istiyorlar? 25 yıl Ankara'yı yönetenler bırakmamak için çocuklarına aldıkları televizyonun devamı, spor kulübünün devamı için, rant imparatorluğunun ellerinden kaçmaması için bu iftiraları arttılar. Ankara halkı dinlemedi. Şimdi de çakarlı araçlarından kopamıyorlar, imtiyazlardan koparmıyorlar. Ama halktan koptular. O şatafatla hayatı bırakmak istemiyorlar.
Hep orada oturmak istiyorlar. Ölünceye kadar oturmak istiyorlar. O koltukları kaybetmekten korkuyorlar. Onun için de proje anlatmak yerine karşıya ancak iftira atıyorlar. Ama ben inanıyorum ki Türk milleti bunları artık yordu. Gerçekten yorulduk. Gençler, azarlanmaktan yorulduk. Bir şey talep ediyorsunuz. Yurt dışına gideceğiz diye doktorlar giden gitsin, nankörler oluyor. Siz bir şey iş talep ediyorsunuz, asalak oluyorsunuz. Aslında hiçbir yöneticinin kalkıp sorumluluk görevi içerisindeki taleplere karşı yapamayabilir. Ama bu kelimeleri kullanmaması lazım. İşte size çok şefkatli dil kullanan, şimdiye kadar rakibine hiçbir zaman iftira atmayan, kötülemeyen Millet İttifakımızın 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu getirdik. Hep birlikte seçeceğiz inşallah. Gençler, görev size düşüyor. Birinci turda bitireceksiniz. Birinci turda bitireceksiniz. İkinci tura kalmayacak. Neden derseniz ben 2014 seçimlerinde bir kadre uğradım, hepiniz biliyorsunuz. Hiç bunlara fırsat vermeyeceğiz. Açık farkla inşallah birinci turda bitireceğiz. Ve ben Kızılay'da buluşacağız. Sizler de gelin. Sayın Genel Başkanıma hep söylüyorum, hiç bana cevap vermiyor. Siz diyorum adalet yürüyüşünde İstanbul'a kadar yürüdünüz. Kızılay'dan Çankaya Köşkü'ne çok rahat yürürsünüz diyorum. Hala ses çıkartmıyor ama sizler de ısrar ederseniz hep birlikte Çankaya Köşkü'ne kadar götürür. İnşallah oraya oturur ve Millet İttifakı'nın iş başına gelmesiyle ben nasıl büyük şehirlerimize, bütün Millet İttifakı belediyelerinde onların karalamalarının hiçbirisi olmadığı gibi huzurlu bir hayat olduysa inşallah bundan sonra da ülkede hiç kimse ayrılmadan huzurla, adaletle, bereketle buluşacak ve 15 Mayıs'ta bütün ülkeye inşallah bahar gelecek diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Nevşehirliler, demokrasiye var mısınız? Adalete var mısınız? Liyakate var mısınız? Huzura, huzura var mısınız? Var mısınız?
Şu genç arkadaşlarım bir ellerini kaldırabilir mi lütfen? Eller, sadece eller. Şu temiz ellerinizi bir kaldırın, şu temiz ellerinizi. Mükemmel gözüküyor buradan Nevşehir. Arka taraftan da rica ediyoruz. Kaldırın temiz ellerinizi. Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? 14 Mayıs'ta ilk turda bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz? Türkiye için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. 14 Mayıs'ta şafak, özgür, demokratik, huzurlu, refah ve kardeş yaşayacağımız bir Türkiye için doğacak. Ben sizleri daha fazla bekletmeden 85 milyonun Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile baş başa bırakıyorum.
Kılıçdaroğlu, hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, gençler sana emanet. Kılıçdaroğlu, hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Evet. Nasılsınız, iyi misiniz? Önce bir konuda anlaşacağız. Gençler iktidar istiyorlar. İktidar onların hakkı. Gençleri iktidara getirmenin yolu bu ülkede genci ihtiyarı, kadını erkeği hep birlikte iktidar mücadele edeceğiz. Sen arkadakiler de ses mı? Ben kesinlikle şeyi taşıyacağız. Beraber taşıyacağız. Hep birlikte taşıyacağız. Güzel günlere. Bu ülke baharı mutlaka ama mutlaka getirecek. Güzel baharı. İnanın buna. Buna inanın. Efendim sizlere ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için, kucakladığınız için hepinize yürekten teşekkür ederim. Bu teşekkürü yapmak benim boynumun borcudur.